Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlere bugün oyun çekmeyeceğiz. Sizlere bugün çok ilginç bir şey göstereceğim. Şimdi hemen Messenger'a giriyoruz. Messenger'a bakın arkadaşlar. Poppy. Şu Poppy çok konuşuluyordu. Bakın. Bakın şimdi. Çık çık. Bakın. Genellikle hemen yanıt verir diyor. O kadar yazdım. Bana böyle bir cevap verdi. Anlamadım ben de. Ondan sonra böyle bir şey yaptı Poppy. Sonra Poppy he hello melo dedi. Merhaba falan dedi. Sonra işte böyle siz çevirirsiniz. Ben pek çeviremem. Illuminati falan dedim hiç cevap vermiyor arkadaşlar. Neden olduğunu anlamıyorum. Bilmiyorum. Main menu deyince yani şu lafı. Gelin sizlerle bir deneme yapalım. Bu ne? Dünya dokuz otuz. Dünya var orada. Tıklayalım, bakıyoruz. Önümüze ne çıkacak arkadaşlar? Arkadaşlar bu Poppy mesaj attığınızda direkt cevap veriyor size. İşte bulaşalım bunun hali. Bakın mesela O C T R. Bu ne la? Neyse karşıma Main menu dedik. Hemen bakın arkadaşlar, gördünüz değil mi? Hemen bunu veriyor. Buradan open dediğimizde bunu diyelim. Ok dedi. İzle diyor YouTube. Poppy YouTube. Poppy Store. Poppy White You Friends. Bakın arkadaşlar, şehir dedik. Paylaş, Facebook, Twitter. Paylaş diyelim. Kendisine gönderelim arkadaşlar, bak. Kendisine gönderelim. Tell me more dedi. Arkadaşlar ben de ilk başta şaşırdım, ne falan dedim. Poppy nasıl böyle mesaj dedim. Mesela hello diyelim. Hello.
Yazıyorum, yazıyorum. Bay bay yazdığımıza bak. Good luck. Look. Konuşmayı kesti. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Poppy böyle. Robot zannediyorum. Bu kadar hızlı cevap vermesi çok garip. Neyse. Poppy'yi pek takmayın arkadaşlar yani. Ben inanmıyorum onun öyle kötü biri olduğunu. Ama orada verdikleri birkaç videodaki o şeyleri anlayamadım. Çok karışık bir Illuminati mi değil mi onu anlamadım. Oo, evet. Şöyle bir şey yapıyorlar. Onu nasıl yapıyorlar ya? Paylaş diyor. Paylaş. Yok ama yok. Çıkalım. Ve YouTube izlemeye gidelim. What? Evet, bize şeylerini gösteriyor. Videolarını. Biz de hemen çıkıyoruz arkadaşlar. YouTube'a geçiyoruz. Poppy yazıyoruz. Bakın arkadaşlar Poppy. Ben abone oldum. Sıkıntı olmaz. Bundan pek korkmuyorum yani. Korkacak hiçbir şey yok. Görünüşte masum. Bakın Nigma diye bir kanal açıklamış arkadaşlar. Ben biraz ürktüm bu kanaldan.
Poppy
Siz izleyin, ben geleceğim.
Happy all the time? Oh no! I hate you!
Siz izleyin durun, ben geleceğim.
Bu kanal niye açıldı?
Ya da izleyelim.
Bu saçma videoların amacı ne? Poppy Illuminati'ye mi hizmet ediyor? Poppy ifşa videosu başlasın.
İzliyoruz arkadaşlar.
Poppy.
Poppy, I am Poppy.
I'm Poppy. I'm Poppy. I'm Poppy. I'm Poppy.
Bu video tam on dakika sürüyor ve sanırım sürekli başa sarmıyor diğer dakikaları da incelediğimde.
I'm Poppy.
Böyle mantıksız bir kelimenin söylenmesi ve aklınıza yer edilmeye çalışılması boşa bir çaba değil elbette ki. Kanalına yüklediği videoların hepsi anlamsız ve oldukça kısa videolar ve düzinelerce var. Şimdi yavaşça ilerleyelim ve I'm Poppy isimli şarkısına göz atalım. Şimdi şarkıyı durduralım ve kaseti ters takıp geriye doğru dinleyelim. İngilizce anlamları çok net duyulan bu gizli mesajı Türkçe çevirisiyle dinleyelim.
Ne?
Beni takip et. Ya da ölü ol. Kurtar beni. Yaşa şeytan. Bu mesajlar oldukça net duyuluyor ve verilmek istenen mesajlar çok net anlaşılıyor. Benim yanımda ol ya da öl. Şeytan bizim kurtarıcımızdır. Bu mesaj tabii ki oldukça yanlıştır ve insanlığı tehdit etmektedir. Videonun devamında aslında Poppy'nin sadece aracı olduğunu anlayabiliriz. Duyduğunuz gibi ben Poppy değilim diyor mesajın sonunda. Poppy neyi amaçlıyor? İnternet aracılığıyla özgürce bu yayınları yapabilmesi onu bu konuda meydan okunamaz mı hissettiriyor?
I'm Poppy. Welcome to Poppy's World.
Dediklerimi yapın, bunu yaparsanız sizi severim diyen
Will you do anything I say? I love you. Will you do anything I say? I love you.
İşte tüm bu söylemlerin gerçekte anlamı ne? Kendini eski gören ve eski Poppy'nin öldüğünü vurgulayan ve değişim zamanının geldiğini söyleyen videolar. Bunlar yeni bir dünya istediklerini açıkça söylüyor. Şimdi Tanrı Gerçektir isimli videoya bakalım.
And because of that, I think you should love yourself.
Mutluluktan, iyilikten, güzelliklerden bahsediyor. Sanki bir iyilik meleği gibi. Videonun sonunda ise Tanrı gerçektir diyor.
So God is real.
Asıl olan şu ki bu söyledikleri tamamen gerçek dışı. Gerçekte savunduğu şey Tanrı değil, İsrail devletidir. Yahudilerin kendi ırkı hariç diğer tüm ırkları köle olarak kabul ettiğini ve en üstün ırk olarak kendilerini gördüklerini ufak bir araştırmayla öğrenebilirsiniz. Yeni dünya düzeni isteyen İsrail devletinin yani Yahudilerin bu videoları yaptırma sebebi gayet açık. God is real.
God is real.
Şimdi çocukların tepkilerine kısaca bakalım.
Happy all the time? Oh no.
I hate you.
Poppy, tell him about how much you hate me. Tell him. Poppy, tell him about how much you hate me.
Oh God. What the heck? But I don't hate you.
Come on, you hate me, remember?
No.
This is so creepy.
Bye.
Neredeyse hepsinin korktuğunu ve bunu korkutucu bulduğunu görebilirsiniz. Şimdi yaptığı şeyler eğer sevimli ve güzel olsaydı bu çocukların bunu söylemesi gerekmez miydi? üç otuz altı isimli videosundaki ilginç detayı görelim. Saate bakıp özellikle üç otuz altıyı vurguluyor ve bunun için geç kaldığını söylüyor. İncil okuduğu kısmı videoları arasında görebilirsiniz. İlginçtir ki İncil'deki üç bölü otuz altı numaralı ayette özetleyecek olursak, itaat edenin sonsuz yaşamı olduğunu, itaat etmeyenin ise yaşamı göremeyeceğinden bahsediyor. Özellikle üç otuz altıyı vurgulamasının sebebini anlamışsınızdır. Poppy'nin internet sitesinde ana sayfasına baktığımızda sağ yukarıda tur yani gezintiye tıkladığımızda yine ilginç bir mesaj geliyor. Anlamı bir yakın bir gelecekte her yerde olacak. Çok yakında. Bunun anlamı oldukça ürkütücü olmakla birlikte sayfaya geri döndüğümüzde sağ tıklayarak sayfayı denetle yapın. Karşımıza çıkan piramit şeklindeki çizimler aslında her şeyi açıklıyor. Piramidin altında ise Poppy her şeyi bilmektedir yazıyor. Her şey bununla da kalmıyor. Şimdi göstereceklerim ağzınızı açık bırakabilir. Videoyu izlerken ne var bunda, Monster ya da Doritos sponsor olmuş diyenler olabilir.
Doritos.
Fakat bu gerçek değil. Monster enerji içeceğinin üzerindeki üç çizgiye dikkatli bakın. Çizgilerin elbette bir anlamı var. Hebrew yani İbrani alfabesine baktığımızda bu çizgiyi birebir görüyoruz. Yarım T şeklinde bulunan bu çizginin ise İbranice karşılığı altı. Monster içeceğinin logosunun üç çizgi yan yana şeklinde durduğunu ve bunun da altı yüz altmış altıyı oluşturduğunu görebilirsiniz. Şimdi Doritos'u tuttuğu andaki şekillere bakın. İki farklı tutuş şeklinde de bir gözünü kapattığını ve cipsi tutarken özellikle gözünün üstüne getirdiğini ve tüm bu olanların kasıtlı yapıldığını görebilirsiniz.
Doritos.
Monster Energy Drink. Doritos.
Monster enerji içeceğini ve Doritos'u bu kadar üst üste tekrarlamasının bir bilinçaltı oyunu olduğunu anladığınızı umuyorum. Bir diğer videoda piramit şeklindeki yüzüğe dikkatli bakın. Ortasında P harfini görebilirsiniz. Bu Poppy'yi işaret. Peki P harfinin üstündeki ufak piramit de ne? Tabii ki Illuminati'nin sembolü olan piramidin başındaki göz. Şeytan. Illuminati'nin taptığı varlık. Bu müzik klibinde kırmızı bir şeytanı görebilirsiniz. Fakat o sadece bir sembol. Şimdi Poppy'nin oturduğu andaki resme bakalım. Arka planda bir piramit. Ise bir kalp var. Buradaki verilmek istenen mesaj aslında biz iyiyiz, göz iyidir ve güzeldir mesajıdır. Poppy'nin elleri oldukça garip duruyor, öyle değil mi? Yanındaki hayvanlar da sanki ona itaat eder gibi. Ama aslında itaat ettikleri şey şeytanın ta kendisi. Tüm bunları yaparken Amerika'yı da unutmamış.
So, today's country is the United States of America.
Çünkü gerçek bir güce ihtiyaç var.
States of America is perfect.
Yine Hristiyanların sembolü olan haç işaretini başka bir videoda gizlice vermiş olması bunu kanıtlar nitelikte. Dikkat ederseniz oldukça şirin ve sevimli. Sanki hiçbir kötülük yapmayacak biri gibi. Fakat sorun da burada. İnsanları verdiği gizli mesajlar karşısında etkilemek ve böyle iyi ve sevimli biri kötü bir şey demez mantığıyla söylediklerini tüm insanlığa gerçekmiş gibi kabullendirmek istiyor.
Will you do anything I say? I love you. Will you do anything I say?
Oldukça şirin seçilmesinin nedeni de bu.
I love you.
Illuminati'ye bağlılığını ispat eden ünlüler şöhret basamaklarını hızlıca çıktı ve şeytana bağlı olduklarını gizliden sürekli bildirdiler. Poppy bir internet kızı. Bu kendi söylemi.
Neyse arkadaşlar, Poppy'yi bayağı bir dinledik gördüğünüz üzere. Poppy Illuminati'ye çalışıyor ama ben pek inanmıyorum. Primci de olabilir. Prim yapmak için. Ama bunu izledikten sonra tam çok kafam karıştı bu video izledikten sonra. Neyse arkadaşlar, bugünlük Poppy'yi çok konuştuk. Beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmuyoruz. Hadi bay bay.